biOda YouTube kanalından herkese merhaba. Cazgır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu bir video serisi. Bu bölümki konuğumuz sevgili Oğuzhan Karakoç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan abi.
Sizi tanıyabilir miyiz? Oğuzhan Karakoç kimdir?
Ben Oğuzhan Karakoç, 18 yaşındayım. Üniversite okuyorum, müzikle ilgileniyorum.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Çok sevdiğim bir sanatçı, işte Ezhel'i dinlerken bu işi kendim yapma isteği ilk kez onu gitar çalarken görmek oldu. Gitarla işte kendi parçalarını akustik versiyonlarını yaparken baktım işte hani görünüşü, imajı beni çok etkiledi. İşte gitar çalmak çok güzel göründü o an. Sanatçı da sevdiğim bir sanatçı olunca direkt babama gittim işte. Baba bana bir gitar al hemen. İşte o da beni kırmadı. Bir ay içerisinde gitarlar alındı. İşte kurslara gittim bir süre. Kendim öğrenmekten korktum biraz. Dedim yapamayacağım herhalde falan. Çok sevdiğim bir hocam var. Onunla birazcık dersler yaptık falan. Birkaç saat bana bir şeyler gösterdi. Sonra kendim ilerleterek bırakmadan gitar çalıyorum. Yanına da farklı enstrümanlar falan ekledim. 4 yıldır da bu işteyim.
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Müzikle şu an günlük olarak Instagram, TikTok, YouTube kanallarında shorts videolar, reels videolar paylaşıyorum. İzlenme, etkileşim kovalıyorum biraz. Onun dışında reel hayatta yaptıklarım sokak müziği yapmak. Arkadaşlarımızla genelde ileride kendi parçalarımızı, albümlerimizi çıkartmak için kendi izole ettiğimiz bir kafe var. Orada sadece müzisyenlerin bulunduğu arkadaş çevremizle. Orada genelde müzik yapıyoruz. İşte birimiz kanjoya geçiyor, birimiz gitar, birimiz solo atmaya başlıyor falan. Alt, alt vokaller bilmem ne. Öyle provalar yapıyoruz. Sokakta müzik yapıyoruz. Orada kazandığımız parayı stüdyoda harcıyoruz falan. Böyle geçiyor. Bu kadar.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahseder misiniz? İzlediğimiz bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
İzlediğimiz bu videolar çok uğraşılmıyor aslında. Basit çekiliyor. O gün enerjik hissediyorsam, güzel hissediyorsam kameramı koyuyorum karşıma. Alıyorum gitarımı. İşte o gün moduma göre bir şarkı seçiyorum. Bir 30-40 tekrar falan çekiyorum ama hani sürekli o kayıda başlayınca hani istediğim gibi olmuyor falan. Sadece tekrarlardan oluşa oluşa içinden en beğendiğimi seçip işte güzel duruyor diye biraz yankı ekliyorum. Güzel bir efekt varsa işte görsel onu koyuyorum. Etiketler, şarkıcıları hemen etiketleyip öyle paylaşılıyor.
Çocukluğumda anlatılan masallar kadar güzel ve renkli bir arka bahçesi var, çiçekleri sadece kendine kadar. Şş, kimse duymasın, çiçekleri Canı yapar. Gözlerin kenarlarında dalgalar mı var? Yoksa orada da ayrı bir hayat mı var? İçinde onlarca hikaye barındıran. Şş, boş verin diyor hikayeler falan yalan. Dan fısıl.
Müzik yaşamınız boyunca başınızdan geçen bir olayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Genelde insanlar işte yanımıza geliyor. Fotoğrafımızı, videomuzu çekiyorlar. Çocuklar oldu mu işte kırmızı balık çalıyoruz hemen gitarla falan. İnsanların güzel tepkileri oluyor genelde. Kötü tepkiler az oluyor. Başımdan geçen olaylar hep insanların pozitif yaklaşımları oluyor yani.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Ben uzun yıllar spor yaptım. Çok yoğun spor yaptığı zaman insan sakatlanmaya gidebiliyor ya da kas gelişimi duruyor. Mola vermesi gerekiyor. Ben de bunu müziğe işte ayarladım. Müzikte de baktım bazen hani sesim detone oluyor, çıkmıyor istediğim notalar. Ya da gitar çalarken parmaklarım birbirine dolanıyor. Çok yoğun yaptığım zaman genelde motive olamıyorum. Genelde bir iki gün ara verip şarkı söylemeyip sadece sevdiğim sanatçıları dinleyerek, sesimi dinlendirip kulağımı çalıştırarak müzikten de kopmadan mola vermeye çalışıyorum. Ya da işte Instagram'da yapılan paylaşımlar yine müzisyen arkadaşlarımızın. Onları dinliyorum. Kendim biraz gaza getiriyorum. Bak bu benden daha güzel söylemiş. Benim daha iyi söylemem gerek falan. Öyle motive olmaya çalışıyorum kendi kendime.
Çok mutsuzum ama gülüyorum. Sanki seninleyim ve ölüyorum. Beni gerçekten sevdiysen söyle şimdiden. Çöpümde sadece izmaritler ve zıvanalar, içimi kaplamış loş ışık ve kara ağaçlar.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Tarzlarını çok kısıtlamasınlar. Benim en büyük pişmanlığım 17 yaşına kadar sadece rap müzik dinlemekti. Farklı müzik türleri dinlemek insanın ufkunu açıyor. Farklı tarzlara yönelmek. Ben sadece türkü çalacağım, ben sadece punk müzik çalacağım gibi kısıtlama yapmayın. İlk başladığınızda en azından bütün türleri dinleyin yani. Açın bir ara arabesk dinleyin. Birkaç gün punk müzik dinleyin. Birkaç gün metal müzik dinleyin. Hani hem de kendi tarzınızı oluşturmakta da daha kolay bir yol izlersiniz.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Burada olmaktan şu an memnunum. Güzel bir his. Amacı çok güzel. Kamera arkasında çok sohbet ediyoruz zaten. Anladığım kadarıyla yani çok güzel bir şeyi hedefliyor. Güzel bir format, samimi. Yani burada olmaktan mutluyum.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii ki.
Sevdim desem, erken delirsem, sevgilimden ayrıldım, ayrıldım, aldırmasam. Bekler benimle bir ömür geçer, seni kandırdım, kandırmasam. Hey, o o o o o.
O o o o o. Hey. Ellerimde, ellerimde ayrılmak elimde ya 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 ya.
Canlı performansınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü burada sizlerle birlikte sonlandırıyoruz. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Oğuzhan Karakoç'tu. Geldiğiniz için tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.